Şu an sahadayız. E S P otuz iki ve LoRa E yetmiş modülüyle, e, seri haberleşme portu üzerinden bir adet R S dört yüz seksen beş T T L çeviricimiz e, ile birlikte sayaç panosundaki sayaçların dört yüz seksen beş portundan, e, on altı adete yakın sayacın okumalarını yapıp güç profillerini, buradaki bütün sayaçların güç profillerini, bilgilerini sırayla alıp aldıktan sonra bunları E S P ile okuyup ondan sonra LoRa modülü ile, e, yaklaşık üç kilometrelik açık alandaki merkez LoRa modülüne gönderiyoruz. Şu an sistem, e, başarılı bir şekilde sahada çalışmakta. E, gene sahada E S P otuz iki ve LoRa modülüyle, e, su sayaçlarının on altı adet su sayacın, e, sayaç bilgilerini, e, izolasyonlu girişlerimizden E S P tarafından okuyarak LoRa modülüyle merkezdeki LoRa modülünü haberleştirerek bu bilgileri de, e, alıp göndermekteyiz. Sistem dediğim gibi tekrar üç kilometrelik açık alan içerisinde, e, stabil bir şekilde şu an çalışmakta ve testlerimiz devam etmekte. Burada da merkez modülümüz bulunmakta. Gene E S P otuz ikiye bağlı, e, LoRa modülü merkez node olarak çalışmakta. Daha doğrusu merkez olarak çalışmakta. Diğer nodlardan yaklaşık altı tane noddan bilgileri toplayıp buradan yine seri haberleşme portu üzerinden bir G S M, e, karta bağlı olarak bunları internet sitemize çıkış yapmakta. Sistem, e, yaklaşık elli tane abonenin su ve elektrik sayaçlarının takip edilmesi, işte kayıt tutulması ve faturalandırılmasına yarıyor. Sistemi Fiksaj üzerinden temin edip onların da teknik yardımlarıyla, e, R S dört yüz seksen beş, G S M modülü veya optik izolatörlü, e, dijital girişler gibi modüller kullanarak, e, bunların yanına işte güç devrelerimizi de koyarak, e, sistemi kurmuş bulunuyoruz. elli tane abonesi bulunan sistemin, e, bunun yanında bu yerleşkeye su sağlayan hidrofor ve dalgıç pompa gibi sistemlerin de arıza veya çalışıyor bilgilerini alarak işte buraya gelecek insanların elektrik ve su kesintisi var mı yok mu veya mevcut durum nedir, bu gibi bilgileri internet sitesi üzerinden verebiliyoruz.
İşte hidrofor ve dalgıç pompanın artı e, su deposunun seviye bilgilerini de en son bütün LoRa modülleri not şeklinde buradaki merkeze göndererek ve G S M modülle bunları internete çıkış yapıp e, kullanıcıları bilgilendirmiş oluyoruz. E S P otuz iki ile birlikte LoRa E yetmiş modülünden çok memnun kaldık. E, Fixaj'ın hazırlamış olduğu kartla da birlikte çok e, kompakt bir şekilde e, böyle pano içerisinde sistemimizi güzel bir şekilde çalıştırmış olduk. Bütün mevcut sistemde bulunan dört yüz seksen beş ile birlikte, şey R S dört yüz seksen beş okuma ile birlikte, e, sayaçlardan veri alabildik. Su sayaçlarından da veri alabildik ve istediğimiz verileri artık, e, merkez modülümüz sayesinde, modülümüz sayesinde hepsini, e, kırsalda bulunan yerleşkeden internete veri olarak çıkabiliyoruz. İleride, e, mesela abonesi olup elektrik faturasını veya su faturasını ödemeyen, e, müşterilerimizin elektrik kesintisini dahi yapabileceğiz bununla birlikte. Fixaj'a teşekkürler buradan katkılarından dolayı.